Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Geldik. Mekandayız. Morun yanındayız. Bakalım içinden geçmeye şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Abi öncesinde biraz farm yapacağım. Minimum yirmi beş bin veya yirmi bine kadar. Ardından duruma göre de belki tek atma seansına geçiş yaparız. Ama önceliğimiz bir tık farm, bonus ve ödeme kovalamak. Dedeciğim, senden tek isteğim boş geçmemen. Patlama arkasını güzel çarpanlar atman veya dört scatter birden indirmen diyelim. Bu arada bayağı bir boş geçiyor. Çünkü hiçbir patlama yapmıyorsun ya. Anasını siktimin yerinde bak. Şaka gibi. elli çarpan veriyorsun ama boş geçiyorsun. Söylendik söylendik çarpan atmıyor diye çarpan attı, bu sefer de patlama yapmadı. Taç. Bakalım ekstra bir şeyler çıkartabilirse eğer bizim açımızdan güzel olur. Şöyle mavi gelsin. Abi şaka gibi ya. iki üç patlama yapıp bazen de tek patlama yapıp bırakıyorsun. Ardını getirmiyorsun. Arkasını hiçbir şekilde getirmiyorsun. Sarı. Ya siktir git ya. Anasını siktimin yerine bir git ya. Bak mesela buraya çarpan atabiliriz. Scatter'dan ziyade yani tek bir scatter bizim bir işimize yaramıyor. En azından bir çarpan şekli yapabilirdi. Mor. Bak buraya çarpan atıyorsun. Kaldır lan. Amını siktimin evladı. Çarpan at buraya. Ya bir siktir git. Gerçekten bin altı yüz kırk yedi kat olmuş artık. Yapman gereken senin çarpan atmak ya. Harbiden orada yapman gereken sadece çarpan atmak. Farm inanılmaz kötü geçiyor. Gerçekten inanılmaz kötü geçiyor. Bakalım. yirmi binden yapıştıracağım. yirmi bine ne verecek hep beraber göreceğiz. Yeşil. Abi bunun ne işi var burada ya? Bu anasını siktiğimiz sembolün tek başına ne işi var burada? Atmışken dört tane at buraya çarpan dede. Hiçbir şekilde gelmiyor. Çarpan hiçbir şekilde gelmiyor. Şaka gibi ama maalesef gerçek. Kupa. Sarı. Dede çarpan katımız da güzel be. Anasını sikeyim katımız da güzel. Çarpan at.
Vallahi çarpan isteye isteye dilimde tüy bitti. Harbiden dilimde tüy bitti ama hiçbir şekilde çarpan gelmedi. elli çarpan dışında zaten onda da patlama yapmadı. Hadi bakalım yapıştırdım yirmi binden. Neden boş geçme be. Güzel çarpanlarını, güzel patlamanı eksik etme mesela buraya sarı. Kum saati mükemmel olurdu ama maalesef gelmedi. Bir hareketlilik istiyorum senden. En azından satın alımda üzmemen lazım. Yeşil. Bak güzel. Yeşil indir, mavi indir. Kum saati indir. Taç indir. Kum saati nereden çıktı? Kırmızı, sarı taç. Taç. Taçla geliyorsa alan burada. Büyük ver. Bak büyük çarpan ver hadi. Anasını siktiğimin evladı ya. Büyük çarpan niye vermiyorsun? Bir versen var ya o kadar güzel olacak ki. Orası bunun evladı. Hadi buradan toparla. Buradan toparla bizi. on bir çarpan altı spin. Hadi oğlum bomboşsun. Yeşil, mavi. Ya dede sen şaka mısın? Anasını siktiğimin yerinde nasıl bu kadar boş geçebiliyorsun ya? Bahsimi bile ödemedin ya. Ananı sikeyim. Tekrardan yirmi binden vuracağım. Hadi dedem benim. Hadi güzelim benim. Bu sefer kendini affettir ya. Bu sefer kendini affettirmene gerçekten benim de ihtiyacım var. Şöyle bir müdahale. Sarı. Sarı. Tamam çarpan fena değil. Mavi gelsin, sarı gelsin. Bir tane daha geldi. Aferin oğlum. Sağlam X ver. Sağlam bir tane atıyorsun lan morlarla. Kaldı. Dede buraya çarpan atsana bir tane daha. Neyse sıkıntı yok. sekiz çarpanını şuradan dokuz bin liraya aldık. Devamı da gelsin bak. on iki spinimiz var. Ekstra bir şeyler vermen gerekiyor. Ekstra bir şeyler vermen lazım. Az önceki gibi yapma mesela.
Ya nasıl bu kadar boş geçebiliyorsun arkadaş? Anasını siktiğimin yerinde nasıl bu kadar boş geçebiliyorsun? Mavi. Kupa mükemmel olur. Kupa gönder, yüzük gönder. Ananı sikeyim yüzük. Orospunun oğlu yüzük. Niye yüzük atmıyorsun? Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten böyle bir senaryo olamaz. Anasını siktiğimin yerine patlıyor patlıyor. Son birkaç spin kala hiçbir şey vermiyor arkadaş ya. Gerçekten hiçbir şey vermiyor. Farm. Artık bu saatten sonra yapmamız gereken farm yani. Satın alımla olacak iş değil. Çünkü ödemiyor. Belki farmda ekstra bir şeyler yakalarız. Üçte bıraktı. Bir an geldi zannettim var ya. Harbiden böyle bir an geldi zannettim. Yeşil. Çarpan. Çarpan artık. Hadi. Anasını siktiğim. Çarpan atsana buraya. Dönüyor dolaşıyor. Bir tane scatter gönderiyor arkadaş. Çarpanın namına hiçbir şey atmıyor ya. Ara ödemelerde. Yeşil. Taç gelebilir bu arada. Ya bir bonus ver ya da adam akıllı çarpan verip ardına patlama yap ya. Harbiden ikisinden birisini yap. Ama bu kadar da boş geçilmez ki arkadaş. Harbiden bu kadar da boş geçmesi anasını sikeyim imkansız gibi bir şey ya. Harbiden imkansız gibi bir şey. Amına koydum yerine bir tane patlama yapmıyor ki. Anasını siktimin evladı bir tane patlama yapmıyor arkadaş ya. Bu kadar da boş geçilmez. Lan Max Bet'ten çeviriyorum anasını siktim yerinde ya. Amına koyduğumun dedesi seni.
Geliyor burada patlama yapıyor işte. otuz iki betten patlama yapıyor arkadaş. Kankalar bunu sizinle paylaşacağım. Nasıl kahpelik yaptığını görün. Anasını siktimin evladının nasıl kahpelik yaptığını görün. Amına koyduğum yerinde çıldırttı beni ya. Dünkü videonun çekilişlerinde, çekiliş sonuçlarını da e, aşağı yorumları kısmına bırakacağım. Sabit yorumun altına yanıt olarak atacağım. Orada bulabilirsiniz. Kazanan arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum. Bu videoyu kayıp olsa da boş geçmeyeceğim. Standardı bozmak istemiyorum. Yine ve tekrardan üç arkadaşıma cep harçlığı şeklini yapacağım. Bol bol yorumlarınızı yazmayı ve like'ları atmayı, aynı zamanda kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Sağlık olsun, bugünlük de böyle olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. Kumar bu, kazanmakta var, kaybetmekte. Zaten bunu bilerek oynuyorum. Siz oynamayın abi. Gerek yok. Siz oynamayın. Gelin izleyin. Çekilişe vesaire katılın ya. Gerçekten gerek yok. Anasını siktiğimin oğlunu oynamanıza gerek yok. Kaçalım. Paramız da kalmadı. Bugün paramızı eritti. Daha fazla uzatacak veya kardan zarar edecek paramız da yok. O yüzden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bir dahaki videoya bol şanslar dileklerinizi yazmayı unutmuyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.